Mayıs 2024 itibariyle Ukrayna hükümeti Rusya tarafından ülkeden çıkarılan veya zorla evlerinden edilen 19 binden fazla çocuk tespit etti. Bunlar arasında bulunan ve evlerine gönderilenlerin sayısı 400'ün altında. Ukraynalı çocukların bulunup geri getirilmesine yardımcı olan Save Ukraine adlı yardım kuruluşunun kurucularından Mikola Kuleba, Rusya'nın 2014 yılında Kırım ve Donbas'ı işgal ettiği göz önünde bulundurulduğunda gerçek sayının çok daha yüksek olduğuna inandığını söylüyor.
Тому що таких дітей набагато більше. І це ж ми навіть комунікуємо цю цифру за 2 останні роки, а війна триває 10 років.
Böyle çok daha fazla çocuk var. Bu rakam son 2 yıla ait ama savaş 10 yıldır devam ediyor.
Hersonlu Bohdan Shvetsov 14 yaşında. Şehri ele geçirildiğinde Rus işgalciler tarafından atanan okul müdürü Kırım'daki bir çocuk kampına 2 haftalık bir geziye katılmasını önermiş. Bohdan diğer birçok çocuk gibi kampa katılmış. Bohdan 2 hafta geçtikten sonra kamp temsilcilerinin çocuklara güvenlik endişeleri nedeniyle henüz evlerine gidemeyeceklerini söylediklerini anlattı.
Для вашей безпеки мы оставим вас в лагере,
Bize güvenliğiniz için sizi kampta bırakacağız, burada güvende olacaksınız çünkü orada bombardıman olacak dediler ve bizi götürecekleri hiçbir yer olmadığını söylediler.
Bohdan'ın annesi Irina Shvetsova, çocuklara eşlik eden öğretmenin kendisine oğlunu tekrar görebilmesinin tek yolunun Kırım'a gidip onu oradan alması olduğunu söylediğini aktardı.
Так бы, как бы это сказали, директор этого лагеря сказала, что им давали сроки до 7 апреля, кто не заберет детей, вот те, у кого есть родители, кто не заберет, значит, дети.
Bu kampın müdürü kendilerine 7 Nisan'a kadar süre verildiğini ve ebeveynleri tarafından alınmayan çocukların, aileleri olan bu çocukların farklı yerlere dağıtılacağını söyledi.
Shvetsova bekleyerek geçirdiği 6 ayı dehşet dolu bir dönem olarak tanımlıyor.
Вообще не спала, и просто у меня в голове все время было, как, что мне теперь делать, что мне делать дальше.
Hiç uyumadım, kafamda sürekli şimdi ne yapmalıyım, bundan sonra ne yapmalıyım soruları vardı.
Irina, Bohdan gibi çocukların Ukrayna'nın kontrolündeki topraklara geri dönmesi için ailelere yardım eden gönüllüler buldu.
7 апреля, и вот детей 33 ребенка привезли.
7 Nisan'da 33 çocuk geri dönecekti.
33, должно было 33, привезли, по-моему, 32, потому что девочка одна, две сестрички, и только одна залишилась, бабушка ехала за внучками и померла вот это в дороге.
33 olması gerekiyordu ama sadece 32'si geri geldi. Çünkü iki kız kardeş vardı ve biri orada, Kırım'da kaldı. Bu kız kardeşleri almaya giden büyükanneleri yolda Ruslar tarafından sorgulanırken öldü.
Вот когда были на допыте у русских.
Uluslararası Ceza Mahkemesi Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin'i çocukların hukuka aykırı olarak yerlerinden edilmesi ve nakledilmesi nedeniyle savaş suçu işlemekle itham etti. Ukraynalı yetkililer binlerce çocuğun Rusya'da ya da Rus işgali altındaki topraklarda ailelerinden uzakta yasa dışı olarak tutulduğunu ve birçoğunun asla geri dönemeyeceğinden korktuklarını söylüyor.